Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Evet, bir hanımefendinin bir sorusu var. Dört yıl oldu diyor, tesettüre girdim. İkinci doğumumda ölümden döndüm. O zaman dünyanın da boş olduğunu anladım. Dolayısıyla tesettüre girmiş, tesettürüne riayet etmeye çalışmış. Ancak her ne kadar böyle bir yol tuttuysa da e, sürekli bir vesvese var içerisinde. Benim tevbelerim kabul olmayacak gibi hissediyormuş. Ve bu sebeple e, yani ailesiyle ilgilenemiyor ve sürekli sen ne yaparsan yap Allah seni affetmez gibi içinde bir vesvese olduğunu söylüyor. Zaten adını koymuşsunuz. Bu vesvesedir. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. O insanların göğüslerine, yani içine vesvese verir. Onları aldatır. Ve aynı Rabbimiz ayette şeytanın her türlü yaklaşacağını ve min emamihim, yani önlerinde oturup o yoldan sapmaları ve min e, ve an yeminihim, ey sağlarından, ve an şimalihim ya da şemailihim çoğul olarak geldiği zaman, yani sağlarından, sollarından, arkalarından her türlü yapıp onları saptıracağım. Sağdan yaklaşması da bir kul hakka yöneldiği zaman, hakka dair veyahut emredildiklerini yerine getirmek istediği zaman şeytan ona yaklaşarak bunu yapma, sen zaten günahkar bir adamsın ya da sen henüz şunları şunları yapıyorken bir de namaz mı kılıyorsun şeklinde onu namazdan alıkoyar. Ya da bir ilim meclisine geldiği zaman, yani haktan bir şeyler işiteceği zaman ona gelerek şu topluluk senin ne kadar günahkar olduğunu bilse şurada bir dakika bile duramazsın. Utanmadan bir de burada Allah ve Resulünü işitmeye gelmişsin gibi. Ya da kitaba yönelse ya da kıbleye yönelip namaz kılacak olsa bu tip vesveseleri verir. Kendisinin asla iflah olmayacağını, felaha eremeyeceğini, kurtulamayacağını, Allah'ın onu affetmeyeceği gibi vesveseler vermeye devam eder. Aslında şu söylediğimiz husus Kur'an'ın emrine aykırıdır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala'nın merhameti geniştir. Yani bizim tahmin edemeyeceğimiz kadar geniştir. Allah Subhanahu ve Teala bir kutsi hadiste buyuruyor ki benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Gerçekten şu an dünyaya bakın, Allah bizi bize bu kadar isyanlara rağmen merhametiyle muamele ettiğini görürsünüz, rızıklandırdığını görürsünüz, hayat verdiğini görürsünüz. Her günah işleyeni anında cezalandırmadığını görürsünüz. Yine bir başka hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Rabbimiz yüz tane rahmeti var diyor. Bunun birisini dünyaya tecelli etti. Yani dünyada sadece biriyle tecelli etti, doksan dokuzunu ahirete bıraktı. Ancak biz bunları söylerken şunun da farkındayız. Rabbimiz ayette buyuruyor ki şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Bu ne demektir? Yani Allah rahmet eder deyip günahlara dalma. Allah rahmet eder deyip e, yan gelip yatma. Bu bu manaya geliyor. Yani şöyle yapmayacaksınız. Hani tarlanız var, tohum ekmeden oradan ürün çıkmasını beklemeyeceksiniz. Allah'ın rahmetini nasıl umacağımızı da Allah bize haber vermiş. Yani namazı dosdoğru kılmak, zekatı vermek, hac etmek, emri bil maruf nehy anil münkerde bulunmak, onun emirlerine sarılmak, yasaklarından sakınmak. Allah bunlar için diyor ki rahmetimi umsunlar. E, rahmeti uman kimse ne yapar? Allah'a yönelir. Salih ameller yapar. Dolayısıyla salih amel olmaksızın, e, günahlardan sakınmaksızın Allah subhanahu ve teala merhametlidir. İğvası şeytandandır. Bakın dikkat edin. Şeytan bu vesveseyi veriyor. Allah seni affeder diyor. Zaten senin kalbin temiz. Senin kalbin temiz olduğu için de sen zaten cennetliksin. Bu şeytandan olduğu gibi Allah seni asla affetmez. İğvası, vesvesesi yine şeytandandır. Dikkat edin, Allah seni affetmez ne demek? Bir Müslümanın akidesi, imanı beynil havf ve recadadır. Yani ümit ve korku arasındadır. Allah'tan cennetini ümit eder. Ama demez ki ben cennetliyim. Yani bir insan kendisini cennetlik görmesi ehli sünnetin akidesine terstir. Kendisini cehennemlik görmesi de aynı şekildedir. Ancak cehenneme girmekten korkup cennetini ümit edebilir. Bu korkuyla ümidi aynı bir, birlikte yaşayarak Allah'tan ister. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her namazın sonunda Allahümme a'udhu bike min azabil kabr ve min azabi cehennem ve min fitnetin mahya ve memat ve min şerri fitnetin mesihid deccal. Yani Aleyhisselatü Vesselam kabir azabından, cehennem azabından, e, ölümün ve hayatın fitnesinden ve Mesih Deccal'ın fitnesinden Allah'a sığınıyordu. Kur'an okurken cehennem ayetleri geldiğinde Allah'a sığınıyordu ve bize bunu böyle öğütlüyordu. Dolayısıyla biz Allah'a salih amellerimizi bile sunarken, ister bu tuttuğumuz oruç olsun, ister kıldığımız namaz olsun, ümit edeceğiz ki Allah bizi ondan kabul etmiş olsun. Yani ha ben kıldım bu kesin, hayır. Biz kılacağız ve ümitle, o ümitle kılacağız. Umulur ki Allah bize merhamet eder. Bir günah işlediğimizde bilerek veya bilmeyerek onun azabından evet korkacağız. Diyeceğiz ki Allah subhanahu ve teala ya bana merhamet etmezse. Ancak Bu ikisi arasında yol tutacağız. Böyle kalbim temiz diyerek bir kenarda durmak, yatmak, yaratılış gayesini yerine getirmemek, kulluk yapmamak, bu kesinlikle Allah Subhanahu ve Teala'nın buğz ettiği ve reddettiği bir şeydir. Ee, bununla beraber Allah beni affetmez düşüncesi de kişiyi günahlara daldırır. Allah beni affetmeyecektir zaten diyerek şeytan zaten bunu yapmak istiyor. Allah seni affetmez, ey sen o zaman dünyanı cennete çevir. Yani dünyada yap ne yapacaksan. Senin ahiretin zaten yıkıldı. Halbuki hayat dünya ve ahiret arasında bir denge kurmaktır. Hangi manada? Dünya ahiretin e, tarlası, yani imtihan yurdudur. Ali radıyallahu anh'ın dediği gibi bu dünyada amel var, hesap yok. Diğer dünyada ise hesap var, amel yok. Dolayısıyla şeytan bunu yaparak seni hayırdan alıkoymak ister. Halbuki Rabbimiz ayette buyuruyor ki: Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Rabbimiz buyuruyor ki, ey kendi aleyhlerine günahta haddi aşan kullarım. Yani günahta fazla günah yapmış, fazla günah işlemiş, gerçekten günahkar olan kullarım. Bakın Allah direkt günahkarlara sesleniyor. Buradaki soru sahibinin kendisine sesleniyor. Ya ben günahkarım, Allah beni affetmez diyene Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü gafur ve rahim olan odur. Sen gerçekten onun mağfiret edeceğine inanıyorsan, yani günahları affeden olduğuna inanıyorsan, onun merhametli olduğuna inanıyorsan, e haydi sen de bundan nasibini al buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Dolayısıyla sen ona sırtını dönmezsen Allah Subhanahu ve Teala rahmet kapılarını sana kapatmaz. O halde bu ayetin gereği olarak Allah'ın rahmetinden ümit kesmek e, doğru değildir. Onun e, onun rahmetinden ancak kafirler ümidini keserler. Evet.
Mesela şöyle söyleyelim. Hani e, Yakup Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam çocuklarına haber verdiği zaman dedi ki: Ya beni yezhebu fetehassesu min Yusufe ve ahihi ve la ve la teyesu min ravhillah innehu la yeyesu min rav min ravhillahi illa'l kavmul kafirun. Dedi ki dedi ki çocuklarına, ey oğullarım dedi, Yusuf'la kardeşinden bir haber getirin ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafir olan topluluktan başka kimsecikler Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Dolayısıyla bunun bu şekilde kavranması, bunun bu şekilde bilinmesi gerekmektedir. Şu ayeti de hatırlatmamda fayda var. Bakınız Furkan suresi altmış sekizinci ayette. Rabbimiz buyuruyordu ki, buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Onlar Allah'tan başkasına dua etmezler. Yani Allah'la birlikte başkasına dua etmezler. وَلَا يَقْتُلُونَ يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Ve hak olanın dışında hiçbir cana kıymazlar. Hak olan nedir? Hani bu zina edenin recm edilmesi. Bu da devlet yönetenler tarafından yapılan e, veyahut kısas yoluyla e, öldürülmesi. Bu manada hak olan yani. Yoksa ha adam bana haksızlık yaptı ben onu öldüreyim, bu bu manada değil. Allah Azze ve Celle bunu haber veriyor. Müminlerin özelliği olarak haber veriyor. Allah'la başkasın, Allah'tan başkasına dua etmezler. Bununla beraber haksız yere cana kıymazlar ve وَلَا يَزْنُونَ zina da etmezler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Kim bunları yaparsa, yani zina etme veya adam öldürme haksız yere veya Allah'tan başkasına dua etme, kim bunları yaparsa Allah Subhanahu ve Teala bunları yapan mutlaka cezasını buyurur buyuruyor. Yudâ'af lehu'l azâbu yevmel kıyameti. Kıyamet günü ona azap dokunur. Ve yahlud fihi muhana. Ve orada, orada sürekli olarak azaba uğrar. Bakın dikkat edin, bu saydıklarım büyük günahlardan. Lütfen buraya dikkat edin. Ancak yetmişinci ayette ne buyuruyor biliyor musunuz Rabbimiz?
İlle men tâbe. Ancak bunları yaptığı halde ille men tâbe, kim tevbe ederse ve em ve amene ve iman ederse ve amile amelen saliha ve salih amel işlerse fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah o kimselerin günahlarını iyiliklere çevirir. Lütfen dikkat edin buraya. Rabbimiz affeder demiyor. Günahlarını iyiliğe çevirir. İlle men tâbe, kim tövbe ederse. Dikkat edin, iman tövbeden önce şeyden e, tövbe imandan önce gelmiş. İlle men tâbe, kim tövbe ederse. O halde tövbe nedir? Bir, pişmanlık, yaptığın günahı, günaha pişman olmak. İki, ona geri dönmemek. Üç, onun zıttı olan salih amelleri yapmak. Yani günahı değil, artık yeni bir yol tutmak. Tabiri caizse ondan ötürü pişman olup Allah'tan af dilemek ve salih amellere sarılmak. Tövbe budur. O yüzden Rabbimiz burada ille men tâbe derken kim hakkı ile tövbe ederse, yani nasuh bir tövbe. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasuha. Rabbimizin ayette buyurduğu gibi ey iman edenler, Allah'a nasuh bir şekilde tövbe edin. Yani ihlasla, samimiyetle, böyle kendinizi kandırarak değil. Onun hakkını, gereğini yerine getirin. Allah'a yapt- Allah ile yaptığınız sözleşmelere dikkat edin. İlle men tâbe, kim tövbe ederse ve âmene ve hakkıyla iman ederse. Buradaki iman nedir biliyor musunuz? Yani marifetle iman edecek. İmanın gereklerini öğrenecek. İhlasla, ilimle, yakin ile, muhabbet ile gereklerini yerine getirerek bu imana elde edecek. Bu da ilimle olur. Tıpkı illellezîne âmenû ve amilussâlihât. Asr suresinde söylediği gibi Rabbimizin iman edip salih amel işleyenler. İşte bu günahın zıttı bir yoldur. Bir önceki ayetlerde büyük günah işleyenler cehennemde azap edilir ancak kim tövbe ederse buyurdu Rabbimiz. Kim tövbe ederse ve hakkıyla iman ederse ve amile amelen saliha ve salih amel işlerse, yani Kur'an ve sünnetin kendisine emrettiği gibi amel işlerse, ilim ve salih amelle meşgul olursa, sünnete uygun ibadetlerini yaparsa, bid'at ve hurafelerden, uydurmalardan uzak durarak Allah'a hakkıyla kulluk ederse, Allah'ın kendisine emrettiklerini yerine getirirse, فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah onun kötülüklerini iyiliklere çevirir. Yani günahlarını hayra çevirir. Bu nasıl oluyor? Söyleyeyim size. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Diyor ki, Mahşer günü kul Allah'ın huzuruna getirilir. O kula günahları sayılmaya başlar. Denir, denir ki şunu yaptın, şunu yaptın, şunu yaptın, şunu yaptın. Hepsini görür. Ve nihayet onun günahları sayılınca kendisi bu günahları inkar edemez. Çünkü her şey zapt-ı rapt altındadır. Endişelenir. O saydıklarının küçük günah olduğunun farkındadır. Birazdan büyük günahlarını da kendisine sayacaklarından endişe eder. Helak olacağını düşünür. Bunu Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Ve nihayet bu günahlar sayılınca kendisine denir ki bunları sen mi yaptın? Evet denir. Evet der. Ama bundan bir endişeyle ben işledim der. Çünkü inkar edemez. Ona denir ki senin bu günahlarını Allah ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı dediğinde Allah senin bu günahlarını iyiliğe çevirdi. Dikkat edin, silmemiş. Diyelim ki bir ton günahı vardı, bunu bir ton sevaba çevirmiş Allah. Yani onun günah kefesinden alıp hayır kefesine koymuş. Niçin? Çünkü bu adam tevbe etmişti bunlardan. Diyor ki Allah bunları senin için iyiliğe çevirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu adam o ana kadar büyük günahlarının da sayılacağından korktuğu halde kendisi itiraf eder, der ki o zaman benim o bir günahlarım vardı, benim o birleri de var der. Kendisi söyler, yani ne demek istiyor? Benim bu günahlarım bir tondu. E benim o bir ton, tarafta on ton daha günahlarım var. Onlar ne oldu yani? O kadar ümitlenir ki o on ton günahta sevaba döner, böyle bir cömert Allah var düşüncesiyle kendisi bizzat itirafta bulunur. Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi söylediği zaman güldü. O güldüğü zaman onun azı dişleri kolay kolay görünmezdi. Ancak e, Aleyhisselatü Vesselam çok güldüğü zaman yani görünürdü ve bu adamın haline Aleyhisselatü Vesselam güldü. Büyük günahlarım açığa çıkacak diye endişe eden bu adam nihayet onun günahları iyiliğe çevrilince artık kendisi bizzat itiraf ederek benim şöyle günahlarım da vardı, onlar, onlar ne oldu diyerek ümit içerisine girer ve o günahların da iyiliğe dönmesini bekler. İşte biz böyle bir Rab'tan bahsediyoruz. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ve ayetin sonunda diyor ki Allah gafurdur, rahimdir, yani günahları affeden ve merhamet edendir. Yeter ki sen tevbende samimi ol. Ve men tâbe, devamla diyor ki ve kim tövbe ederse ve amile salihan, salih amel işlerse fe innehu yetubu ilallahi metâbe.
Muhakkak ki diyor, o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Buradan gördünüz mü arkadaşlar? Eğer sen tövbende samimiysen yetubu ilallahi metâbe. O Allah'a tövbesi kabul olunmuş olarak döner. Dolayısıyla e, buradan anlaşıldığı gibi şeytan bizi ümitsizliğe sevk etmek ister. Şeytan kafirlerin inancını bize dayatmak ister. Ancak bu halden Allah'a sığınırız. Bu sebeple önemli olan nasıl tevbe edeceğimizi bilmek ve şeytandan gelen vesveselere aldırış etmeden, yoksa bu hastalığa dönecektir sizde, asla buna prim vermeden Resulullah'ın emrettiklerine, Allah ve Resulünün emrettiklerine sımsıkı sarılın, yerine getirin, günahlardan da sakının. Kul hakkına girmekten sakının, gıybet etmekten, nemime yapmaktan, yani laf getirip götürmekten, dedikodu yapmaktan, birilerinin hakkına girmekten, maddi manevi. Çünkü kulun Allah mağfiret etse de merhamet etse de kul hakkı müstesnadır. Bunlara girmemeye gayret edin. Ve böylelikle eğer yapmışsanız o insanlardan helallik dilemeye, buna gücünüz yetmiyorsa Allah'tan bu konuda yapmış olduğunuz bu günahtan ötürü bağışlanma dileyin ve her konuda ona tevbe istiğfar edin. Tıpkı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın inni estağfirullah ve etubuhu fi yevmin ekthara min seb'ine marra. Ben günde yetmiş defadan fazla Allah'a tevbe istiğfar ederim buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kendisi günahsız ve tertemiz olduğu halde Allah'a yetmiş defadan fazla, bir başka rivayette mi'ete marra, ey yüz defa istiğfar ederim şeklinde gelir. Dolayısıyla e, biz her ne yaparsak yapalım nefsimizi temize çıkarmayacağız. Biz masumuz, biz temiz, temiziz, biz cennetliyiz demeyeceğiz. Allah'ın merhametine muhtacız. Allah'tan yardım dileyeceğiz. Ondan bağışlanma dileyeceğiz ve Allah'ın yasaklarından sakınacağız ve tevbemizde de samimi olacağız. Nasuh bir tövbe ile Allah'tan af dileyeceğiz. Allah subhanahu ve teala bizleri gerçekten hakkıyla tevbe eden ve tevbesi kabul edilmiş salih kullarından kılsın. Çünkü Rabbimiz ayet-i celilede haber verdiği gibi فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. Hakkıyla tövbe eden kimse Allah'a tövbe etmiş şekilde döner. Allah bizi hakkıyla tövbe etmiş olarak Allah'a dönen ve kavuşan kullarından kılsın. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.